Galip gelen taraf FC Playboys Adamer takımından Tamer ve Ömer'le beraberiz. Önce Tamer'le başlayalım. Hocam ikinci yarıda oyuna dahil oldun ama bayağı etkili oldun. Özellikle kanatlarda etkili oldun. Neler söylemek istersin galibiyet hakkında?
Sakatlıktan yeni çıktık. Arkadaşlar son 10 dakika şans verdiler. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Zaten maç kopmuştu. Rakip de zayıftı. Arkadaşların da ayağına sağlık. Onların da ilk maçları galiba. 3 puanla başladık. Sponsorumuza bundan sonraki 3 puanları da vaat ediyoruz.
Peki teşekkürler ve Kaptan Ömer'le beraberiz. Hocam sen de bu akşam 4 gole imza attın. Güzel goller imza attın. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Aslında çok kötü bir oyun oynadım. Ama takım mücadele ettiği zaman biz her zaman kazanıyoruz. Sonuna kadar mücadele ettiler. Sakat iki arkadaşımız vardı. Sağ olsun Tamer abi de sonradan oyuna girerek katkılarını bulundu. Oyuna katkı etti. Ben öncelikle forma sponsorumuz ayrıca buraya bizi getiren Adamer'e teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Ben de takımın jokeri, ister forvet, ister defans, ister kaleye geçir, ister orta sahada oynat Mustafa Çalışkan'a bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler ve Mustafa hocam güzel bir galibiyet. Sen neler düşünüyorsun?
Güzeldi. İyi oynadık. Takım olarak da iyi bir yerlere gelmek istiyoruz. Geçen sene finalde kaybettik playoff kendi grubumuzda. Ama bu sene İzmir şampiyonu olmayı hedefliyoruz. Sponsorumuz Adamer'e de hani katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Maçta golüm olursa söz verdim birkaç arkadaşıma armağan edeceğim diye ama gol atamadım. Galibiyeti onlara armağan ediyorum. Esma, Ender abi, Melek, Cemal, Büşra ve Buse'ye armağan ediyorum.
Bana da et.
Ve Tamer abi. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler, başarılar.